Nesine 3. Lig 4. hafta maç özetleri. Silivrispor 0, Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri A.Ş 1.
İlk düdük geldi ve mücadeleye ev sahibi Silivrispor başladı. Emre uzun gönderdi. Orada savunma karşıladı mücadeleyi. İkili mücadele sürüyor. Yasin topu kontrol edemedi. Ama köşe vuruşu kazandırdı takımına. Silivrispor köşe vuruşu kullanacak sağ kanattan. Baktı arkadaşlarına Necati sol kanada çevirdi oyunun yönünü Ahmet. Ahmet solundan attı rakibini, sıyrıldı. Şimdi Ahmet ceza sahasına girdi. Ahmet yıkılmadı. Ahmet vurdu, çizgide müdahale. Berkay gole izin vermedi. Çizgide müdahale etti topa. Silivrispor'un öne geçmesini engelledi. Mutlak bir gol şansı Silivrispor adına 13. dakikada Ahmet'le geldi. Emre köşe vuruşunu kullandı. Etkili bir yere Yasin indirmek istedi. Elle oynama beklentileri var. Mücadelenin hakemi oyunu durdurdu. Sezer Özmen yerde Beykoz'da. Serbest vuruş Beykoz İshaklı için. Adnan. Ahmet top istedi önünde. Ahmet tehlikeli gelişiyor Silivrispor akını. Ahmet çekti topu. Sol kanatta Necati var. Ahmet kaleyi düşündü. Az farkla dışarı gitti top. Necati. Sol kanada çevirdi oyunun yönünü Ahmet. Adnan'ın desteği var hata. Adnan. Adnan orta şansı arka direğe gönderdi. Savunmanın müdahalesi Berkay. Berkay'dan kritik bir müdahale daha. Köşe vuruşu kazandı Silivrispor. Ahmet kesti içeri. Kutay vurdu kafayı. Yasin vurdu. Savunmada Berkay çizgiden çıkarttı ve karşılaşmada ilk devrenin son düdüğünü çaldı. Ahmet tek top oynadı Kutay. Savunmayı sırtına aldı Kutay. Sol kanada dönmek istedi. Bir faul orada. Hızlı kullandı Kutay ama maçın hakemi yerinden kullanılması gerektiğini söylüyor. İtirazlar maçın hakemi Abdullah Volkan Aydın'a. Adnan topu kazandırmak istedi takım arkadaşına ancak top İshaklı Spor'ta kaldı. Şimdi Gökay. Hızlı hücum şansı olabilir İshaklı Spor için. Gökay Emre ile bir verkaç. Şimdi Salih sol kanattan destek veren hata Doğukan. Doğukan buluştu topla. Doğukan çekti. Doğukan vuruşunu yaptı kaleciden, harika kurtarış. Gökay ve gol! Gökay ve gol İshaklı Spor. Silivrispor deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Gol Gökay. Kalecinin kurtarışından sonra ikinci müdahalede Gökay vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderdi. İshaklı Spor karşılaşmada üstünlüğü eline geçirdi. Mehmet. Sağ kanatta Burak kendini gösterdi. Aldı topu Burak. Doğukan karşısında Burak sıyrıldı ondan. Burak orta şansı. Kaldırdı topu. Kaleci Yasin çıktı. Koray girdi araya. Karar out.
Ahmet sıyrıldı rakibinden. İkinci rakibinden de sıyrıldı. Ahmet ilerliyor. Pasını aktardı Adnan'a. Sol kanattan geldi. Silivrispor bıraktı. Kutay vurdu, kaleci Yasin. Kutay'ın şutunda kaleci Yasin gole izin vermedi. Gole çok yaklaştı Silivrispor 61. dakikada Koray'ın vuruşuyla. Ahmet yıkılmadı. Pasını aktardı. Adnan içeri çevirdi. Kutay Kurt'un vuruşunda kaleci Yasin gole izin vermedi. Ramazan topla kat etti. Ramazan ilerledi. Savunmadan sıyrıldı. Pasını aktarmak istedi Ahmet'e, yerde kaldı. Maçın hakemi faul kararını verdi. Serbest vuruş kullanacak Silivrispor. Tehlikeli bir nokta sayılabilir. Ahmet topu aldı, topun başına geçti bile. Ahmet hazır. İşaret verildi. Ahmet vurdu kaleye, az farkla dışarı gitti top. Barış döndü. Atakan. Atakan havalandırdı topu. Kutay kafa vuruşunu yaptı. Direkten döndü top. Direkten döndü top. Silivrispor Kutay'la gole çok yaklaştı. Direkler izin vermedi. Gözler hakemde artık. Berkay. Maçın hakemi son düdüğü çalıyor. Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri Silivrispor'u deplasmanda 1-0 mağlup ediyor. Maçtaki tek gol 57. dakikada Gökay Eser'den geldi.